من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli Müslümanlar, geçen ders mesler üzerine meshetme meselesini gördük. Dedik ki mesler üzerine meshetmek 3 şart ile caizdir. Bunlardan birincisi, mesti giydiğimiz zaman tas tamam bir abdest, kamil bir abdestten sonra giyilmiş olması gerekir. Ayaklar yıkanıp bittikten, kamil bir abdest aldıktan sonra ve abdestin bozulmamış olması gerekir. İkincisi, meslerin her iki ayağın yıkanması farz olan yerlerini örtmüş olması gerekir. Dedik ki bu da aşık kemiğidir. Mutlaka buranın örtülmesi gerekir. Setredilmesi gerekir. Buradaki setretmeden kasıt şeffaf dahi olsa giydiğimiz şey onun kapalı konumda olması, temasının havayla temasının, yani havayla teması demeyelim de yani onun örtünmüş olması gerekir. O bölgenin örtülmüş. Velev ki şeffaf olsun önemli değil. Setre avret gibi düşünmeyecektik. Geçen derste detaylı anlattık. Yine Şafii mezhebine göre meslerin üzerinde yürüyebilme imkanına sahip olacak şekilde sağlam olması gerekir dedik. Sonra dedik ki mukim olan kimse bir gün bir gece, yolcu olan ise 3 gün 3 gece mesler üzerine meshedebilir. Mukim olan, yani kendi, diyelim ki nerede yaşıyorsunuz? İstanbul'da. İstanbul'un il sınırları içerisinde mukim sayılırsınız. Orada ikamet ettiğiniz için. İşte mukim olan bir kimse bir gün bir gece boyunca mesleri kullanabilir.
Meshin kullanım zamanı ne zaman başlardı? Kamil abdest aldık, meshi giydik. Abdestimiz bozulduğu anda işte o 24 saat başlardı. Yolcu olanın ise 3 gün 3 gece mesler üzerine meshedebilme hakkı vardır. Ve yine dedik ki müddetin başlangıcı mesler giyildikten sonra abdestin bozulduğu andan itibaren başlar. Mukim olan kişi meshettikten sonra yolculuğa çıkarsa veya yolculukta olan bir kimse yolculukta meshettikten sonra mukim olsa mukimin mes müddeti kadar mesheder dedik. Mesela adam 2 gündür yolcu, sefer halinde, 3. günü dolmadan ikame ettiği yere geldiği anda bir günlük mukim süreyi doldurduğu için ikame ettiği yere geldiği anda abdesti bozulur. Tamam. Zaten bir kimse mukim olduğu anda bu abdesti alıp meshi giymişse bu adam yolculuğa çıksa 3 günlük mes müddeti dolmadan abdesti bir günü geçerse bozulmuş olur. Niye? Mukim iken almıştı. Tamam. Sonra dedi ki kardeşler, meshi bozan şeyler 3'tür. Bunlar kardeşler, birincisi her iki mestin veya birinin çıkartılması. Ayaktan çıkarıldığı anda ne olur? Mes bozulmuş olur. Yine meshin müddetinin bozulması. İkame iken bir gün, yolcu iken yolculukta yapılmış meste 3 gün, 3 gece. Üçüncüsü ise guslü gerektiren bir durumun meydana gelmesi. Kişinin işte hanımıyla münasebet kurması veya işte ihtilam olması gibi guslü gerektirecek bir durumun meydana gelmesi meshi bozan şeylerdendir. Evet. Kardeşler, bugün inşallah teyemmümden bahsedeceğiz. Teyemmüm bahsini işleyeceğiz. Değerli kardeşler, malumunuz bu ayet-i kerimede biz abdesti öğrendik. Abdesti nasıl alacağız? İşte yüzün sınırlarını öğrendik. Başın meshi meselesini öğrendik. Ayet-i kerime devam ediyor. Buradan da kardeşler teyemmümü öğreneceğiz. Allah Azze ve Celle diyor ki: وَاِنْ كُنْتُمْ مَرْضَى اَوْ عَلَى سَفَرٍ اَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ مِنَ الْغَائِطِ. Kişi abdestini bozmuşsa, yani işte lavabodan geliyorsa, yine seferi ise veya hastaysa, Hasta, seferde veya işte abdestini bozmadan geliyorsa, ev lemestum en-nisa'e veya hanımına dokunmuşsa, bunun üzerinde de durduk. Hanımına dokunmaktan kasıt işte Hanefi mezhebine göre cinsel birliktelik, işte Malikilere, Hanbelilere göre efendim şehvetli dokunuşlar, yine Şafii mezhebine göre normal dokunma. Bunu yaptığı zaman, yani sonuç itibariyle abdesti bozulduğu zaman فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً, bir su bulamazsa, abdesti bozulduğu zaman hiçbir su bulamazsa فَتَيَمَّمُوا سَعِيدًا طَيِّبًا, temiz bir said ile teyemmüm alsın. İşte buradaki said nedir? Buradaki said yüksek manası var kardeşler. Yükseklerde, yüksek üzerinde manaları var. Buradaki said lafzına Şafiiler bu topraktır demiş. Hanefiler bu toprak cinsinden olan, yeryüzünün üstündeki toprak cinsinden olan her şey demiş. Malikiler ise yeryüzünün üstündeki her şey, çimen dahi olsa o saiddir, tayyiptir. Yani tayyipse said kavramı içerisindedir. Peki teyemmümün nasıl alındığını Allah Azze ve Celle nasıl öğretiyor? فَمْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ, yüzlerinizi meshedin ve eydiyekum minhu, ve onunla ne yapın? Ellerinizi meshedin. İşte teyemmüm meselesi Kur'an-ı Kerim'de kardeşler bu şekilde geçiyor. Tabi biz bunun şimdi şartlarından bahsedeceğiz. Sonra farzlarından bahsedeceğiz. Bir sonraki derste sünnetlerinden ve önemli bir nokta var. Mesela yara olan bir yerin abdest alırken teyemmüm edilmesi meselesi, onu da bir sonraki derste anlatacağız inşallah. وَشَرَائِطُ التَّيَمُّمِ خَمْسَةُ أَشْيَاءَ. Teyemmümün şartı 5 tanedir. Vücudul uzri bi seferin ev marad. Hastalık veya yolculuk gibi bir özrün bulunması teyemmümün şartlarındandır. Hastalık veya yolculuk özrü gibi bir özrün bulunması teyemmümün neydir? Şartlarındandır. Yine kardeşler, Ve duhulu vakti salati. Namaz vaktinin girmiş olması lazım. Mesela bir kimse teyemmüm aldı öğlen namazında, öğlen namazına niyet etmişti. Onun da namazını kıldı o teyemmümle. İkindi namazını aynı teyemmümle kılamaz. Diğer 5 vakti bu abdestle kılamaz. Her biri için bir teyemmüm almak zorundadır. Çünkü teyemmüm bir özürdür. Özürdür. O yüzden her namaz için teyemmüm gerekir. Kişi öğlen namazını ifa etti. Sonra oturdu. Dedi ki bir de nafile kılayım. O zaman tekrardan teyemmüm etmesi gerekir. Yine kardeşler ve talabul ma'i ve talabul ma'i, suyu talep etmesi gerekir. Suyu talep etmesi gerekir. Bu ne demek kardeşler? Bir kimse işte ben su bulamadım deyip oturduğu yerde hemen teyemmüm alamaz. Mutlaka bu suyu talep etmesi, araması gerekir. Bunu da bazı şey kitapları var. Hani bu noktada mufassal fıkıh kitaplarında bunun ölçüsü belirtilmiş. Mesela işte bir insan ateş yaktığı zaman aramaya çıktığı, odun toplamak için dolaştığı alan kadar veya işte bir dağın tepesine çıkıp yardım isteyeceği yerler kadar bir ölçü belirlenmiş. Yani bu ne demek? O suyu talep edeceğiz, arayacağız, çevremize bakacağız. Bulamadığımız zaman teyemmüm edeceğiz. Yine kardeşler ve teazzuru istimalihi, onun kullanılmasında bir özür olması. Onun kullanılmasında bir özür olması. Bu ne olabilir? Mesela kişinin abdest uzuvlarında yaralar vardır. Bu yaralardan dolayı su ile temas ederse enfeksiyon riski oluşabilir. Çünkü suyun içerisinde bakteriler vesaire var. Bu yara ile su birleştiği zaman kişiye zarar vereceğinden dolayı bu taazzuru istimalihi, onun kullanılmasında bir özür kapsamına girer. Özür kapsamına girer. Dolayısıyla burada kişi ne yapar? Teyemmüm eder. Ve i'vazuhu ba'd talebi. Kişi suyu talep ettikten sonra ve i'vazuhu, yani ona ihtiyaç duyarsa. Mesela bu ne demek? Kişi çölde kaldı, su arıyor, abdest alması lazım. Suyu buldu ama öte yandan kardeşler bir de kendi su içmesi lazım. Veya işte yanındaki hayvanı da su içmesi lazım hayatlarını idame etmesi için. İşte bu da kardeşler suyu talep ettikten sonra ona ihtiyaç duyması nedir? Teyemmümün şartlarının yerine gelmiş olmasıdır. O kişi orada su bulunmasına rağmen teyemmüm edebilir. وَالتُّرَابُ الطَّاهِرُ اَلَّذ۪ي لَهُ غُبَارٌ. Yine kardeşler teyemmümün şartlarından biri tozlu olan temiz bir toprağın bulunması. Tozlu olan temiz bir toprağın bulunması. Bunu ayet-i kerimede bahsettim. Biraz daha bahsedelim. Kardeşler buradaki saiden Şafiiler bunun için bu topraktır. Said topraktır. Yeryüzünün üstünde bulunan topraktır. Efendim Hanefiler toprak cinsinden olan her şeydir. Yani işte bu alçı olsun, kireç taşı olsun, kaya olsun. Malikiler ise demişler ki yeryüzünün üstünde bulunan her şey, çimen dahil bunlarla teyemmüm edilebilinir demişler. Bizler Şafii fıkhı okuduğumuz için hangi şartı getireceğiz? Tozlu toprak olması gerekir diyeceğiz. Evet. Tozlu olan temiz bir toprağın olması gerekir. Eğer ki kardeşler fe in halatahu cissun ev ramlun, onun cinsi cissun kardeşler şurası sad olmalı. Cissun ne demek? Cissun alçı demek. Alçı kireç taşı. Ramlun da yapışkan bir kum çeşidi. Ramlun da yapışkan bir kum çeşidi. Eğer ki bunlar olursa lem yuczi, lem yecuz diye okunuyor. Yani bazı talebeler öyle okuyor. Caiz değildir diye. Lem yuczi yeterli değildir. Yeterli değildir demek. Niye? Çünkü demiş ki alimler, eğer bu kullanılan toprak yapışkanlı remil cinsindense bu toprağın cilde ulaşmasını engeller. Hal böyle olunca işte toprakla teyemmüm olmamış olur. Veya işte kireç taşı gibi şeyler toprağın yani toprak temas etmediği için aslında teyemmüm olmamış olur deniyor Şafii mezhebinde.
Evet. Ve faraiduhu arba'atu eşya. Onun farzları dört tanedir. Teyemmümün farzları kaç tanedir? Dört tanedir. En niyetu. Kardeşler, her ibadette niyet var. İnnemel a'malu bin niyet. Ameller niyetlere göredir. Her amelde biz niyet ediyoruz. Bu niyette bahsetmekte yarar görüyorum. Sürekli dil ile yapanlar var. Dil ile niyet olmaz. Buna mubah diyenler var. İslam'da böyle bir şey yoktur. Niyetin yeri kalptir. Kalben niyet edeceksin. Şafii mezhebi de niyet meselesine çok önem vermiş ve ne demişlerdi? İbadete farz olan rukun neyse onunla başladığın anda niyeti etmen lazım. Veya öncesinde sünnet varsa niyeti kalbinde taze tutman lazım. Peki teyemmümün niyet edildiği nokta neresidir? Vel meshul vecihi, yüzü meshetmek. İşte kişi tam yüzünü meshedeceği zaman ne yapması lazım? Niyet etmesi lazım. Hemen hani yüzüne sürmeden önce niyet etmesi gerekir. Yine kardeşler birinci maddemiz yüzün meshedilmesi. İkincisi ne kardeşler? İkincisi de vel meshul yedeyni ma'al mirfakayni. Yine kardeşler dirseklerle beraber, yani elleri dirseklerle beraber ne yapmak? Meshetmek. Elleri dirseklerle beraber ne yapmak? Meshetmek. Bu beraberlik manasını önceki derslerde anlatmıştık. Şafii mezhebi buradaki beraberliğin dirseklere kadar değil, dirseklerle beraber olduğunu söylüyordu. Üçüncü farzımız ne kardeşler? Ve tertibu. Ve tertibu ne demek? Yani tertip üzere. Önce yüz, yani önce niyet, sonra yüz, daha sonra elleri dirseklerle beraber meshetmek. Peki kardeşler, teyemmümün keyfiyeti nedir? Yani nasıl yapılır? Değerli kardeşler, tozlu olan toprağa ellerimizi vurduktan sonra fazla olan toprağa iki elimizi birbirine vurarak ne yapıyoruz? Fazla toprağa dökmüş oluyoruz. Bu böyle yüzümüzü boca yapıp topraklama değildir. Yani birazı temsilen ama toprağa temas etmesi gerekir Şafii mezhebinde. Toprağa temas ettik, elimizdekilerini sirkeledik. Daha sonra abdestte anlattığımız gibi yüzün karşıdan bakıldığında görünen kısımlarına yüzümüzü ne yaptık? Meshettik. Yüzümüzü meshettik. Daha sonra da kardeşler Kollara geçtiğimiz zaman evvela elin üstünden mesela diyelim ki sağ elimizi meshedeceğiz. Sol elimizi sağ elimizin üstüne getirdik. Dirseğe doğru çektik. Dirseğe doğru çektikten sonra dirseğimizi sıvazlayıp elimizi çevirdik. Elimizin iç yüzüne doğru getirdik. İki avucumuz birbirine değdikten sonra baş parmağımızdan çektik, çıkardık. Böylelikle yani tüm ele temiz olan kısımları getirmenizde yarar var. Yani şöyle düşünün. Sağ elimizin ayası yere doğru olduğunu düşünün. Yere doğru. Yani dua etmenin tam tersi yere doğru. Sol elimiz de aynı şekilde sağ elimizin dört parmağını üste koyduk. Bu dört parmağı üste doğru sıvazladık, getirdik. Bu artık kullanılmış oldu ya. Elimizi çevirdik. Bu sefer sol elimizin iç kısmını diğer elimizin iç kısmına doğru getirdik. İç kısmına getirdikten sonra da baş parmağımızı sıvazlayıp elimizi çıkardık. İnşallah anlaşılmıştır. Bu da kardeşler neydi? Teyemmümün farzlarıydı. Bir sonraki ders de önemli. Çünkü ben biliyorum ki bu meseleyi birçok Müslüman kardeş bilmiyor. Yani bir kişi bir uzvu diyelim ki kırıldı, alçıya alındı. Abdest aldığı zaman oranın teyemmümü nasıl olmalı? Şafii mezhebine göre o azanın teyemmümü nasıldır? İnşallah onlardan bahsedeceğiz. Bir de sünnetlerden bahsedeceğiz. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.